İsmim Fikriye Aktemur. Bundan beş yıl önce bir rahatsızlık geçirdim. Bel omurilik rahatsızlığı. Birkaç doktora gittim. Olumsuz sonuçlar söylediler bana. Yüzde seksen, yüzde doksan felç olma durumum var. Tesadüf bir doktor, bir hastaneye gitmiştim. Orada bayanların konuştuğunda ismini, Erkan hocamın ismini duydum. Cesaretimi topladım, Erkan hocayı görmek istedim. Gittim, görüştük. O da aynısını söyledi bana. Yüzde seksen, yüzde doksan felç olma durumun olabilir dedi. Ama dedi biraz sen hani güveneceğim bize. Biz sana dedi. İnşallah Allah'ın izniyle dedi yani güzel sonuçlar alacağız. E, ameliyat oldum. E, ameliyattan sonra Allah'a şükür çok çok yani beklediğimizden de çok çok güzel sonuçlar aldık. E, tanıdığıma çok çok memnun oldum. Allah bin kere razı olsun. Hiçbir Allah'a şükürler olsun, hiçbir sıkıntım yok. Rahatlıkla eğilebiliyorum, kalkabiliyorum, bisiklet sürebiliyorum, egzersizler yapabiliyorum. Kendi günlük temizliğim olsun, çocuklarla torun bile bakabiliyorum. Çok çok teşekkür ederim Erkan hocama.